Geldim. Birazdan gelirim. Hop. Evet arkadaşlar, geldim. Bugün sizlerle birlikte şu oyunu oynayacağız. Şunu da yalnız kapatmayın, gıcık etti beni. Birazdan gelir. Gelir. Kapatayım. Arkadaşlar heh, geldi. Bu be. Şuradan şöyle. Uf, hadi gitti. Aga. Hmm. Pi, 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 pi. Gaz ver gaz. Şurada bir geçersem hmm, geçemedik, çok kötü. Neyse, üçüncü oldum en azından, dördüncü olurum yani. Mantık mantık mantık. <laughs> Bu. Aa! Arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar biraz sonra gelirim. Arkadaşlar reklam çıktı. Oba. <laughs> Orada bu araba çok basıyor ya. Orası sıkıntı işte. Sıkıntı bu ya. Şöyle kenardan gidelim de bari. İşte yakalanmayalım. Arkadaşlar kazandım. Beş. Arkadaşlar yüzde yüz P K A B K. Hı, Minecraft. Minecraft nedir biliyorsunuz değil mi? Genelde oynuyorsunuzdur yani. Arkadaşlar birazdan gelirim. Evet arkadaşlar, kısa bir moladan sonra geldim. Hayır diyelim. Çünkü o zaman hile olur yani, değil mi? Oh my godness.
What? What? Yes, oh yes, boom. Bam. Boom, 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 boom. What you know about Hadi gel refleks. Refleksim az önce çok iyiydi. Ya ne yapıyor bu? What you know about little no. Elim koptu. Ben benim ya. Ben üçüncü oldum. Oh my godness. Oh my godness. Burayı kazanırsam yeni araba gelecek. Ama ha. Arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan gelirim. Evet arkadaşlar geldim. Geldim. Oh my godness. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar, e, evet arkadaşlar bugün kanalımın sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Yoksa yarın kanalı kapatırım. Bay bay.